Hepinize merhaba arkadaş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunu nasıl yaptım? Arkadaşlar, ben bunu bir uygulama, uygulamayla yaptım. Bir sürü teması var. Açıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar bu uygulamayla yaptım. Ee, S S'ini alabilirsiniz. Arkadaşlar bunları koymuş ama bunlar gerçek. Yorumlar mı? Bir şey olmuyor işte. Siz onları yaparsınız. Arkadaşlar böyle alttaki orta bir tuşu bastınız mı? Burada sadece bir şey demek. Tamam tamam tamam. Bu arkadaşlar oluyor, ben bunu seçtim. Daha doğrusu babamı seçtim. Ee, nasıl mı? Temalar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Oo, çok güzelmiş lan bu. Arkadaşlar bakın. İndir diyor. Oradan indirsiniz zaten. İlla şuraya basacağım. İslam şuraya basar mısın? İçimde kaldı. <laughs> X diyor. X olmadı. <laughs> Ne alakalı? Arkadaşlar bir şey oldu. Onun daha önce uygulamalar gitti, korktum. Oha çok değişik. Nasıl siliniyor bu? Ha böyle, pardon unuttum. Eskiden denemiştim. Arkadaşlar gerçekten oluyor. Hatta ben sizin için göstereceğim. Şimdi uygulamayı kaldırıp tekrar yükleyeceğim sizin için. Bakın. Bu ne?
Evet arkadaşlar, gitmemiş. Şimdi silmem gerekiyor. Nerede? Arkadaşlar hiçbir fikrim yok nerede oldu. Neredesin? Hotwheels ana sayfaya girdim. Aynen. Ana sayfadayım şu an arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yüklüyorum. Kabul et. Hatta sizin gözünüz, gözünüzün içine e, yükleyeyim ki inanın. Aç, açıyorum arkadaşlar. Açıyorum. Aç aç aç. Delirme mi? Delirme. Ne alaka oğlum? Oğlum sizi de delirme. Arkadaşlar Start. Start dediğinizde böyle bir yer giriyor. Böyle kontrol merkezini açmak için şöyle yapın. Böyle buradan değil, üstten altı kaydırın. Yine öyle yapınca böyle oluyor arkadaşlar. Temalara giriyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. En popüler um, açıl hadi. Yeniliyor. Oha, cidden güzelmiş lan. Balık kaba. Arkadaşlar yorum, yorumda yazabilirsiniz. Ben birisini seçeceğim ama siz yorumda yazın isterseniz ben e, ona girerim. Oğlum üsttekiler daha güzel lan. Hangisini alsam? Abi şuralar çok güzel. Abi ben bunları da kullanamam ki. <laughs> Galaxy Note on. Galaxy Note yüklemek istiyorum. Uyguladım. Tema uygulanıyor. Lütfen çık. Nokta nokta nokta. Devam. Okumuyoruz. Aha arkadaşlar arkada görü görüyor musunuz? Değişiyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi değişti. Play müziğe ne oldu lan? Oha, saat, saat çok değişti.
Arkadaşlar böyle like atıp abone olmayı unutmayın. Yoksa küserim. <laughs> Arkadaşlar e, bay bay. Bay bay, şimdi sinir oldum. Niye kurdurdun ya? Arkadaşlar bakın burada da şey var. Brawl Stars. Daha tık tık daha tık tık. Eğlenebilirsiniz arkadaşlar böyle. Çekil oğlum or oha. Ya bütün yerler bir birbirine şey oldu. Hadi oğlum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.